Selam gençler, hoş geldiniz. Ben Yunus. İzlenmemeye başladım. Çok da video atmıyorum artık. Ses biraz kısıktı. Bugün YouTuber'ları YouTuber'larla edit falan yapacağız. Böyle YouTuber'lara editlerine falan bakacağız. Y B J'de var. Y B J <laughs> sinir Allah full. Y B J, Laz, Ümidi. Abi Yugo'da eski kanalda niye izliyorsunuz? Adam zaten kanalını çaldı bu kimse. Brawl Stars iki bin on sekiz. Hayır, Retro Brawl falan oynamış. Neyse. YouTuber'lar edit yaparak sessiz. Böyle ses olmayacak. Ses falan çok geliyor valla. YouTube'la edit yapayım. Yazayım. Harbiden yedi YouTuber'lar böyle salak saçma şeyler çekiyor ha. O fark etti mi? Fark ettiniz mi? Valla eskiden neyi böyle Y B C falan bayağı sarıyordu. İzlenme falan düştü artık be. Ona rağmen hala bilgiyi izleniyorlar. Can kanalı ses gel çocuk. O rağmen içerikleri güzel. Hayır bak sesi gel Ümidi falan bakın bir. Bir bakın mesela adam akıllı YouTuber'lara bakın. Böyle şeyler yapıyor mu? Yapıyor mu mesela? Yapıyor mu? Yapıyor. Onlardan böyle bir fikir falan alın. Adam akıllı bir şey çekin ya. Bu ne mesela? Makyaj falan yapmışsınız. Bunu falan kırıyorsunuz. Tamam sempatik iyi bak. Sempatik iyi. Çok izlemiyor ama iyi. Evet, sadece etleri falan biraz komik. Aşkın. Full komik YouTube. Ağrı için bir adam mı da? Canlı bir adam mı da? Canlı bir adam mı da? Canlı bir adam mı? Bir şey diyeceğim. Canlı bir adam mı? Yani salak saçma zaten yorum atsak mesela videoları karşımıza çıkıyor falan böyle abidik gubidik şeyler yapıyor zaten. Ben sinir oluyorum zaten elemana.
Kaiser'i de izlemiyorum. Bu kim lan? Biraz Fakir Kertenkele otuz bir. Baba baba. Bakayım bak. Oraya baktık. Senin nereye koyacağız? Oraya bir takla kekli koyacağız oraya. Oraya bir takla kekle Garbarius'u koyacağız. Burada.
От тынысы, тозақ оты. От құдайдың биі қайда? Қабан айдаласы.
Bundan kudurma olur mu gerçekten? Ben eski kanal Game Yns falan vardı benim. Tamam mı? Game Yns kanalındayken zaten ben salak saçma giriyordum. Yani orada bak kendi kendi girişime bile kötü diyordum bak. Kendi girişime bile kötü diyordum. Çünkü böyle komikti, böyle garip bir girişim vardı. El, elemanlar kafa atarak girer ya videolara. Onun gibi aynı. Sese doğru gelin gençler. Gelin çocuklar. Ah lan bunların parti panikleri Last of Us'ları falan iyiydi. G T A'ları falan sarıyordu. At kafası. iki bin on dokuz bir Y B J edit falan bakacağım. Y B J edit. Ama kötü olur şimdi benim bağırgan falan. Lan oğlum vurma vurma oh. Videoları editlesem ben editleyebilirim de adam akıllı editlemek için. Foto falan şey yapacağız, indireceğiz ohoy.
Yürü oğlum. Oğlum vurma. Vurma. Vurma oğlum. Vurma lan. Adam da şimdi kendi katili kadeh çalar. Böyle sevgi görmemiştir.
Vurma vurma oğlum.
Y B C Y B C'yi dibine koymazsın bir adam.
Yemeyeceğim Ebrar ne oldu? Onunla birlikte kanala video çekecek misin? Çekmeyeceğim. Ebrar büyüdü. Artık kocaman kız oldu. Evet, bugün yine yanımda.
Lan. Büyüdü diye video çekmiyor. Garloş bile yan kanal. Oğlum Y B C Garloş sattı lan. Bilenler bilir. Y B C Garloş sattı. Ya artık yani üç kardeş yok. Üç kardeş yok. Eski üç kardeş videosu var ya, onu silmeli bence. O üç kardeş artık yok. Y B C yazsak bir edit çıkıyordu güzel. Bulsa göse ha şu.
Hop, attık. Atamadık mı? Tamam, sorun değil, sorun değil. Birazcık şeye benziyor bu karakter. Bunun adı Dynamite'a falan benziyor.
Onun ultisi işe yaramaz.
Burada tek atıyor bak ben. Ben şaşacağım. Kaç dakika olmuş video? sekiz dakika. Burada yarışmıyor. Aa, efsane. Burada bak Colette altındaki kutudan Colette, Colette falan geliyordu. Onun altındaki mega kutudan Leon çıkmıştı. Bunlara. Bu video aşırı soruyor. Orada bak Crow bir karakter çıkarsa, bir efsane bir çıkarsa iki bin taş vereceğim diyordu. Crow çıkıyor. iki bin on dokuzdaydı herhalde bu. Yazıyordu Y B. O, o ne biçim duruş Y B C. Yanındaki de Ebrar aga be.
Adam akıllı ya. Oğlum galiba kanal iki bin on yedide açılmadı. Y B J ilk videosunda zaten yok, ilk videosunda değil, iki bin on yedi videosunda Emre troll yapıyordu. Abisi ve bir iki hafta önce kanal açtığını falan söylüyordu. iki bin on yedide o video. Oğlum ben de yanlış söylüyorum hep.
Hadi bunları sıkıştıralım.
Şu an Berkant şeyi. Şu rap'i B tekrarını falan şey yapıyor Rusça. Ben.
Y B J en sevdiğin YouTuber kim? Lazali. Geçiyorum. En sevdiğin YouTuber kim?
Herkes Y B J demesi bekleyecek. Y B
Ah lan.
J'yi açıkçası seviyorum. Tabii arkadaşım olarak ama ilk burada yeterli bilmiyorlar.
Az mı videonuz var lan? Az mı cezalı kutu açılımı yaptınız? Az mı şey yaptınız? Az mı birbirinizi dövdünüz? Sakatladınız kolunuzu bacağınızı?
Gerçekten bu savaşçılar artık ya güçlendirme ya da güçlü bir hiperşarj gelmesi lazım. Hadi dik tutarsa on saniye bedeni tutacağız.
Heh, tamam. Çok kastı. Ben hızlıca gideceğim ve <laughs>
Neyse. Berat Ali. Berat Ali. Berat Ali. Bir komik montaj haline getirmiş.
Hareket tüm dünyada popüler oldu. Şu aralar bu hareketin çılgınlığı yaşanıyor. Sokakta, evde herkes bunu yapmaya çalışıyor. Kanal D Haber ekibi de bu hareketi sokaktaki vatandaşa sordu. Bakın kimler yaptı hareket tüm dünyada popüler.
Birisini görüp öldürüp buradan ultiyle yararak da girebilirim aynen.
Sen neredesin?
Ay ay çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu ama öldüreceğim.
İnternet yüksek.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma. Oğlum.
Ay kısıyor. Sesi kısıyorum dur bir. Y B J Edit'ten vazgeçtim ya.
Evet bunu
Baya bağırıyor, çağırıyor.
Bu arada birçoğunuz Umut Aksakallı şey be, hala atmıyor düşün, atmıyor diye düşünüyor. Ona bir bakalım. Umut Aksakallı. Bir yer, bir ay önce bak yayını var. Canlı yayını var. Mobile Legends'a başladı. Bir de o yan kanalı vardı. Aksakallı Mobile Legends diye. Aksakallı Mobile Legends diye. Bakın. Bak. Aslında bakın burada atıyormuş. Ben bunu zaten Umut Aksakal bak şu şeyde alırım bak. Alt tarafta falan Umut Aksakal bıraktı mı diye şey, şey yaptım ve aslında bırakmış yani. Ayda bir falan atıyormuş ve yayın falan yapıyormuş. M C'ye falan başlamış. Kick'te falan yayın yapıyormuş. Aa, burada troll
Evet
yine trollüğünü yapıyor.
abim elli sene sonra ne kadar yaşlanacak bunu göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Lan.
Yani Umut Aksakal oradadır.
Sevgilin var mı? Var. Sevgilini
Çarpacağım lan, Porsche çarptım, Porsche pert oldu. Benim arabanın sigortası yok. Ödemiyor da o. Adamlar iki saattir başıma geldi.
Oha.
Düştüler başıma iki saat, ben köşeye geçtim. Anasını satacağım böyle işini ya.
Bir dakika bir dakika geliyormuş. Ee, ne kadar para lazım?
Ya bilmiyorum da yani sen ne olur ne olmaz diye yüz bin lira çıkabilir misin bana? Başımda dönüyor.
Çıkarım tabii, sıkıntı yok ya.
Başım da dönüyor biliyor musun? Abi tamam beni bir s***ına koyayım ya.
Bir şey oldu mu?
Beni bir salın, üşüşmeyin başıma ya.
Beni troll. Bir de bunun Umuting diye bir kanalı vardı. Umuting. Berungu görünce Umuting diye bir kanal açmıştı. Umut Aksakallı. Pavyoncu Bekir'le tanıştık.
Gel gel seni gezdireyim bizim oralarda. Benim arabam.
Abi. Umuting. Neyse. Videomuz bu kadardı.